Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugün maceramıza buradan başlamak istedim. Mükemmel bir bugün hava var arkadaşlar. Doğa süper. Yine bir karlı havadayız. Gördüğünüz gibi kar yağıyor. Şurada çok gizli yapılmış. Şöyle bakalım. Bakın. Şöyle baktığımızda sadece buralarda bir işlem olduğunu görebiliriz. Ama dikkatli bakmazsak bu konularda, mesela geçiyorum. Şöyle bakarım, derim ki gösterdiğim gibi, aa bu ne be, bu figüre benzetilmiş. Aa şuraya bak, karşısı bir kaya değil mi? Bir kaya derim, çekip giderim. Sizden sadece bölgeye geldiğiniz zaman bölgede, sizden ricam bölgede bir yerde çok güzel bir inceleme yapmanız gerekecek. Neden? Çünkü oraya kadar emek yapıp o dağın zirvelerine ya da dağa çıkarak hiçbir şey bulamadan çekip gitmiş olursunuz. Hiçbir figürde göremezsiniz dikkatli olmazsanız. Şimdi burada baktığımızda burada bir figür göremeyiz değil mi? Şurasını biraz küçük oyma yapılmış, işçilik yok. Bunu da görsen dersin ki burada hiçbir şey yok değil mi? Bak şu kayalar, dersin ki dikkat etmesen şu kayalar oturtturma. Ama dikkat etmediğin zaman, baktığın zaman hiçbir şeyi göremezsin. Bu Roma döneminde Antik Çağ, Yunan, bu Bizans diyelim, bu insanlar çok akıllı insanlar. Saklamalarını yaparken, mezar odalarını yaparken şeytanın aklına gelmeyecek mahzen odalarını, yani bu hazine odalarını, ufak tefek gizli hazinelerini saklarken kimsenin aklına gelmeyecek yerlere saklarlarmış. Şimdi sizden yapalım. Senin iki tane tam altının var. Şu anda yüksek fiyattadır şu anda altın. İki tane altını sen nasıl sinsi bir yere saklamaya kalkarsın? Kendinizden o zamanki Roma dönemi, Antik Çağ zamanından bahsediyorum. Yunan Antik Çağ zamanı, normal dönemden bahsedelim, Roma'nın imparatorlukları. Şimdi geldiğimiz zaman çok, o zaman hayat şartları zormuş arkadaşlar. O zaman asayiş yok. Şimdi mesela sen dışarı çıkıyorsun, asayiş var değil mi? Başına bir şey gelse ya polis ya jandarma diyorsun ama o zaman asayiş denen bir şey yok. Kavimler belirli bir dağlık alanda bir kavim olarak yaşıyormuş. Eşkıyası var, şeyi var. O zamanki insanlar da yaşayan kavimlerde belirli bir şeylerini arkadaşlar, belirli bir şeylerini gizli işaretler yaparak saklıyorlarmış. Peki bir kaya kasası açıyoruz biz.
Diyor ki bu kadar işçilik yapılmış diyor adam. Bu mu çıktı diyor. Kardeşim o zamanki hayat şartları iki tane altın bile çok değerli. Peki şu anda şu şartlarda iki tane yarım altın değerli değil mi sizin için? İki tane yarım altın. Yarım altından mı bahsedelim? Şu anda örneklerimizden verelim. Sizin için değerli değil mi? Ona ön tarafta bir yerde bulundurur musunuz? Ya alıp paranız olduğu zaman ya bankaya götürüyorsunuz, saklıyorsunuz ya da bir yerde saklıyorsunuz. Ya bacaların içine sokuyorsunuz iki tane altını. Kendinizden bir örnek verin. O zaman insanlar sadece buğday ekerek böyle yaşamlarını sürdürüyormuş. Anlatabiliyor muyum? Şimdiki gibi her yerde ağaç, meyve her yerde yetiştiriyor, meyve sebze yetiştiriyor. Öyle bir şartlar son dönemde oluşmuş. Biz antik çağdan bahsediyoruz arkadaşlar. O zamanki çağlarda adamlar buldukları derelerde yaptıkları altınları, o zamanki figürleri, o zamanki şartlarda, o zamanki imparatorluğun parası değerli oluyor, altın oluyor. Onları böyle güzel yerlere, saklı yerlere saklıyormuş. Adam işçilikten vazgeçmiyor. Adam senin gibi her gün işe gitmiyor. O antik çağ zamanında sadece buğday dönemini adamlar yaptığı zaman, tam buğday olduğu zaman çalışıyor. Senede adamlar toplasan bir ay çalışıyormuş. Anlatabiliyor muyum? Hep boş vakti akşama kadar adamlar gözetlemelerde, şeylerde, böyle şeylerle uğraşıyormuş. Adam insanlarda vakit varmış o zaman. Şimdi geldiğimiz zaman sözümüze geçelim. Yani kaya kasası açtın, iki tane bir şey çıktı, bir tane bir şey çıktı. O zamanki şartlara göre değerli. Bilmeyen, bilinçsiz insanlara bunları söyleyeyim. Senin iki tane yarım altının var. Şimdi bu şartlarda nasıl saklıyorsun? O zamanki şartları düşün. Asayiş yok, bir şey yok. Eşkıya. Anlatabiliyor muyum? Araba yok. Sen arabaya binip şu anda gidiyorsun. O zaman adam kervanla gidiyor, gelip geliyormuş. Anlatabiliyor muyum? O şartları düşüneceksin. Şimdi burada bir şey yok değil mi? Sizin gözünüzde baktığınız zaman burada bir şey yok. Şöyle baktığın zaman dersiniz ki siz şimdi burada ben zirve adamı, ben burada bir şey göremedim değil mi? Şöyle bak, bakarsın gözüyle çekip gidersin. Bir şey göremedim. Tabii göremezsin kardeşim derim ben de. Neden? Çünkü incelemeyi yapmadığın için göremezsin derim. Pardon, şu eldivenimi takayım, elim üşüdü. Şöyle gelelim. Gördün mü? Arkadaşlar şurayı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şuradaki nasıl gizli yere yapılmış kesmeyi görüyor musun? Şu kesmeyi. Şurada. Şu oturtturma. Şu oturtturma. Şu güzelliği. Buradan baktığımızda bir şey yok değil mi? Şöyle baktığımızda hiçbir şey yok. Şuralarda bile işaret gizli yapılmış, bir şey yok. Ne olup çekip giderdik değil mi biz? Görüyor musun? Ne oldu? Şu kesmeye, şu işçiliği görüyor musunuz? Şuraya bak. Ne kadar güzel. Şöyle bir figür. Şuraya oturtturulmuş.
Şurası oturtturulmuş. Şurada ne diyor? Burada bir altta bir saklama var diyor. Bunu kaldırmamız gerekecek. Bir figüre benzetilmiş. Burada. Burada şöyle geçelim. Yön vermiş. Yönünü de size söyleyeyim de aklınızda kalsın. Şu yönü görüyor musun? Bu yanı vermemiş. Şu ovalı gördünüz mü? Bak. Ne diyor? Şu yöne git diyor. Gel şu yöne gidelim. Çıkalım. Şurada bir sunak varmış. Buz tutmuş. İşlem yapılmış. Şu kaya buradan baktığımızda bir şeye benzemiyor değil mi? Hiçbir şeye benzetemezsin. Buradan gelelim. Şöyle geldik. Ne oldu? Karşıda koltuk. Görüyor musunuz koltuğu? Dünyaların en güzel süper işareti yapılmış bir koltuk. Bak. Kesme. Nasıl süper kesilmiş. Alt taraf. Koltuğu görüyor musunuz? Koltuk. Ayak koyma yeri. Şurası birinci basamağı. Ayak koyma yeri. Şurası ayak koyma yeri. Şurası da oturma yeri. Arka tarafı da dayanma yeri. Peki biz şimdi koltuğun yanında ne var mı? Koltuğun yanında da şurada bir sunak gibi bir şey yapılmış. Gördüğünüz gibi tam şurada. Buralarda bir mezar odaları da var. Onu da göstereceğim size. Koltuk yaşta şöyle koltuğa oturdum. Koltuğa oturdum. Şöyle bir baktım. Karşıda ne gördüm arkadaşlar? Gördünüz mü bak şurayı? Tam şuraya bak. Dikkatli bakın bak. Şurada karşıda burada bir saklamanın olduğunu bize söyledi. Yani dedi ki burada bir saklama var. Şu koltuğun altından burası da bir kesme olmuş zamanla, görüyor musunuz? Burada. Hani yan tarafa geçip alttan mı giriş var? Bir de oraya bakacağım. Ama orada koltuğun hediyesi olduğunu burada hemen gelelim. Görüyor musunuz şurayı? Gördünüz. Bak. İnsan eliyle yapılmış, oturtturulmuş. Görüyorsunuz. Burada bir şöyle. Burada bir hediye var arkadaşlar. Ha, çok hediyesi var mı? Onu isterseniz kafamıza takalım kameramızı. Ondan sonra işlemimize başlayalım. Şurası da koltuk, ayak koyma yeri, oturduğu yerde burası. Ha, şurayı da bir dedektör tutacağım. Şu kaya da çok, yani buraya oturtturulmuş. Bakarsın altında bir şey olur. Şuradaki işçilik güzel. Tamam, buna göre orada bir hediyesi güzel olması gerekecek. Çünkü koltuk bayağı arka tarafı tıraşlanmış, güzel. Ayak koyma yerine kadar yapıldığına göre burada değerli bir statüsü yüksek bir kişi, bir ailenin, kavimin bir hediyeleri var, bir mezarları var. Peki mezarları nerede? Şurada şöyle mezarlarına da bakalım. Saklamaları da var.
Şöyle. Buralarda şu aşağıdaki bir yere bakacaktım. Şurada da yüz tarafta da orayı göstereceğim size. Şu alta bakamadık. Altı uçurum mu? Dikkat edeyim. Çünkü inanılmaz bir kar. Şöyle. Evet. Evet. Aşağı ineceğim de bugünkü tam bir ters ayakkabı giydim ki. Bot giydim bugün. Kaymaz diye. Bu botlar da dünya para verdim. Bir şeye yaramazmış. Şu tarafa geçeceğim. Geçemiyorum. Şu bölümde bir şey göstereyim size. Şu bölümü görüyor musunuz? Bak. Taşları dizilişini, şuradaki yere bakan bir hayvan figürü gibi yapılmış bir taş görüyorsunuz. Buradan içeri giriş bir tane odamız mevcut. Orada kayaya işlemini yapmış. Yan geçeceğim. Daha altı uçurum olduğu için bugün yağışlı. Bu bota da güvenmiyorum. Altı kaymaz diye aldık dağ botu. Hiçbir figüre işe yaramadı. Şurayla geçelim. Gelsek iki çift aldık. Başka bir barka da aldık. Burada da sunağını vermiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle gördünüz mü? Sunağı şurada gayet şöyle gayet net belli. Sunağı burada. Şu kayada bir figür gibi bir figüre benzetilmiş. Sizce benzetilmemiş mi? Benzetilmiş bir hayvan figürünü şimdi çıkaramadık. Buradan şu kayalar oturtturma görüyorsunuz. Oturtturma bir kaya. Şu şekil. Buradan bir tane odanın girişi. Şu kaya, o dediğim yeri, şu kayanın olduğu yerden bir tane girişi var. Şöyle geçelim. Arazi yapısını kayaya geldiği zaman çok dikkat etmemiz gerekecek. Neden etmemiz gerekecek? Şurası görüyor musunuz? Bir düzlenmiş değil mi şu tepe şöyle? Koltuğa doğru. Burada bir yaşam olduğunu, burada bir mezarlar odalarının olduğunu size söylemiştim. Şöyle gidelim. Buralarda var mı işaret? Evet. Şurada bir orijinal kesme olmuş. Bu ne diyor? Yönde şöyle git diyor. Bak gördünüz mü oval hani? Bak. Şöyle gel diyor. Gelelim. Şuradaki kesmeler istiyor musunuz? Şu alt tarafta bak bir tane küçük sunak. Bu tarafta oyma. Sanki böyle bir tıraşlanmış görüyorsunuz. Kanal gibi bir şey yapılmış.
Suyu kesmek için. Şuradaki en önemli noktayı bak yakalıyorum. Diyorum ya işte bak, yakalamak çok önemli arkadaşlar bak. Şurayı kesmiş şu. Görüyor musunuz? İnsan eliyle yapılmış murcu. Şu işte bak, yakın yaptım, kamerayı getirdim. Görüyor musunuz? Ne demek istiyor? Burada bir saklamanın olduğunu murcu görüyorsunuz. Şöyle karşıdan murç. Şurası da kesilmiş. Burası da bir tosbağa gibi oturtturulmuş. Görüyor musunuz? Burada da bir saklamamız var. Bak şöyle orayı da çıkıp inceleriz. Şuradan gelelim. Bak şimdi neler daha yakalayacağız. Şu figürü görüyor musunuz? Şu figürü görüyor musunuz? Şurayı nereye geliyor? Bak 1, 2, 3, 4 geldik şurayı. Şurayı. Bu kayada karşıdaki olan figür var diye bak görüyor musunuz? Oradaki tek bir tane oyma murç. 1, 2, ne oldu? 3. Bu ne? Sence burayı niye konulmuş bu? Arkasında bir tane bir müjdesi var. Görüyor musunuz işlemi? Bunları işte keşfetmek çok önemli arkadaşlar. Bunları keşfetmediğin zaman boşa geçmiş. Yani şöyle şurası V, şurası uzun yönü. Orayı vermiş. O tutturma, orada bir oturtturma var. Ona bakacağız. Gelelim. Daha bu bölgenin ne olduğuna bakacağız. O yukarıdan göstereceğim. Şurada bir oyma var. İşçilik güzel. Tam bir Roma'nın yaşam sürdüğü bir yerdeyim arkadaşlar burası. Burada bir oda girişinin olduğunu size söyleyeceğim şimdi bakın. Oradan geldik. Duvarları görüyor musunuz? Örülmüş. Şu taşlar üst üste kapatılmış. Burada ne diyor? Burada diyor ki bir odanın olduğunu bize içeri girişin şu bölgeden içeri giriyor arkadaşlar. Çünkü zemin tabakaya çok bakacaksınız arkadaşlar. Bir yere geldiğiniz zaman zemin tabaka çok önemli. Neden? Mesela şu kaya sonradan gelme değil mi? Şu o sonradan insan eliyle oturtturulmuş. Ama şurası zemin. Bu yıllarda da geçse, yıllarda ya da geçse burası Göçmez. Burası çünkü şu, görüyor musunuz? Zemin. Sen de kafanda canlandıracaksın. Bir mezar odası yaparken nereyi yaparsın? Şu kayanın altına mı yaparsın? Bu kayalar zamanla aşağı gider değil mi? Yukarıdan bir kaya söylenir. Bir uç şey olur. Bunlar gider. Şunlar da karşıdakiler düşme. Ama buradaki şu zemin kaya buraya kadar iniyor. Şu kayayı oturtturmuş insan. Şurayı da oturtturmuş. Altına duvar örmüş. Görüyor musunuz kilit duvarları? Burada kilit taşı aşağı çekiyorsun. Buradan içeri gidiş oda burada var. Viagold alan taramayla da baktığımızda burada biz bunu gayet net aldık. Hatta Madruk AZ7000'le de üşenmedik. Üst taraftan bir 10'a 10 sadece bir veri attım ve kabak gibi her şey ortaya çıktı arkadaşlar. Buradan zaten belli oturtturulmuş. Siz gayet net görüyorsunuz. Ana kaya, yani ana kaya tabaka olacak. O yüzden girişler, mezar odaları, mahzenler böyle yapılır. Bunu da bu bilgiyi de sizden paylaşalım. Şöyle geçelim, az önce hediye olan var ya dediğimiz yer. Buralar tüm işlem olmuş arkadaşlar. Neden? Kaya manyak kayıyor. Öyle bir yer ki burası. Gerçekten de süper yer. Şu kayalarda bir işlem oldu. Kesinlikle belli. Bak buralar oturtturulmuş. Dur uf. Az önceki yer neredeydi? Ha şu. Dur dur dur. Ha. Şunu görüyor musunuz şu işçiliği? Adam öyle bir murç yapmış ki. Görüyor musun? Ne diyor burada? Kabak gibi diyor ki bunun altında diyor kasa var diyor. Kasa. Şuradakini de vurmuş. Hafif aşağı doğru. Burada diyor kasa var kardeşim diyor. Şu da burayı bir üçgen V gibi yapmış bak. Orası görüyor musun geliyor. Şurası böyle geliyor. Şurasını görüyor musunuz yapıştırmayı bak. Yapıştırma, yapıştırma böyle şöyle geliyor. Horasan'dan yapılmış son murç izi. Burada kasa var işte arkadaşlar. Bunun da devamı gelecek. Şimdi bugün kar yağıyor. Şurayı da araştırmak istiyorum. Şuradaki yere de bakmak istiyorum. Altlar kaydığı için. Şurayı bir incelemek istiyorduk. Şuradaki hediyeyi alalım isterseniz. Bakalım. Bunun işçiliği biraz zor. Bunu sökmemiz gerekecek. Şuradan aşağı inebilir miyim? Aşağı indik. Şuralarda da bir oturtturmalar var sanki. Oralarda incelenecek de. Şimdi yaş arkadaşlar. Kafaya kapı kameramı takmam gerekecek. Şimdi böyle çekim yaptığım için daha net işaretleri göstermek için elimde size çekiyorum. Şuradaki murç, şurayı sökmek istiyorum. Burada bir hediye varsa bunu almak istiyorum arkadaşlar.
Büyük dedektörü ağaca götürdük. Görüyor musun? Ötüyordu, bir şey bulamadım. Ya attım aceleyle aşağı bir yeri. Yok. Bak. Evet. Gördünüz mü? Dikkat edeceksin diyorum ya bak. Görüyor musun? Çamur renginde göremiyorsun. Atmışık. Bir örümcek gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Değil. İki tane bir kafa var. Görüyor musunuz? Çok dikkat etmemiz gerekecek attıklarımıza demek ki. Aceleyle baktık. Elimiz üşüyordu. Attık. Görüyor musun? Kaçırıyormuşuk. Gene mi? Of, of. Şurası gidiyor mesela. Bakın duvar örülmüş. İçeride içeri gidiyor. Buraya doğru da gidiyor. Şey nerede buraya? Toprak daha çok burada. Biraz daha burayı kazsak iyi olacak bence.
Başka da yokmuş herhalde. Bir tane düşmüş. Ama burayı ben sökeceğim bir gün. Şimdi bugün değil. Burada çünkü çok küp parçası çıkıyor. Buna bir işlem yapacağız arkadaşlar. Neyecen diyeceksiniz. Burayı bir işlem yapacağız. Burada çıkan bir tane bunu bulabildik. Başka da yok. Ama değerli bir şey. De şuradaki duvarı sökeceğim de. Biraz üşüdüm arkadaşlar. Bak şu duvar dolgu. Görüyor musunuz? Gidiyor. Şurası var, boşluk içeri girmiş. Şurayı komple sökeceğim. Bu yapıştırmayı. Ondan sonra bir bakalım arkadaşlar. Uf. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Gerçekten de çok fena işçilik var. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Şu arka duvar örülmüş. Ama bunu bir dahaki videoda açarız arkadaşlar. Çünkü çok soğuk.